Recep Tayyip Erdoğan olmasa bu ülke batar kardeşim.
Batar.
Batar.
Bu ülkeyi kuran Mustafa Kemal Atatürk öldü, hiçbir şey olmadı. Tamam mı?
Recep Tayyip Erdoğan. Ölümüne Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.
Çok seviyorsunuz anladığım kadarıyla.
Siz böyle düşünüyorsunuz. Ekmek 8 lira olacak diyorlar. Kendine 40 bin lira zam yapıyor. Siz asgari ücretle ay sonunu geçirmeye çalışırken kendisi sarayda yaşıyor. Ve siz yine en komiği de zaten bu. Halk bunu kabul ediyor.
Tayyip Erdoğan'ın sarayı değil, halkın sarayı o halkın.
Girebiliyor musun?
Diyorum, Reisi Cumhur diyorum. Hayır, beni mi döveceksiniz? Ben alıyorum.
Ben alamıyorum abla.
PKK terör örgütü Selahattin Demirtaş'ı sayın derken utanmıyor musunuz peki?
Bu açılım zamanında Oslo'da, Dolmabahçe'de bunlardan masa kim oturdu? Ha burada bunları davullarla, zurnalarla kim karşıladı? Bülent Arınç o zaman demedi mi? Öcalan'a sayın demeyen serbest olmasını biz getirdik diye.
Açmış canlı yayını, prim yapıyorsun millete. Oynuyorsun ya. Ya abla oynama.
Sen oynuyorsun sen.
Hadi başka bir yerde ablacığım.
Hadi sen ikile bir. Çok terbiyesizsin.
Size demedi abla.
Çok ama gerçekten o kelimeyi burada konuşamazsın. Ben sizden önce çekiyordum, buyur. Yalan mı?
Canlı yayın yapıyor.
Ben canlı yayın yapıyordum, arkadaşları gördüm.
Çekebilir ya.
Yani,
Çekebilirsin abla.
Normal bir şekilde çekiyor ya.
Şimdi sen kendi istediğin işe girmek istiyorsun değil mi? Tamam. O işi bulamadın değil mi?
Evet.
Bulamadın.
Evet.
Bulamadığında da gideceksin.
Ben kendi yaptığım işi biliyorum zaten.
Tamam, bir saniye bak. Çoğu kişi öyle konuşuyor da onu söylüyorum ben de. Diyorum ki o zaman maddi imkanını, yani maddi olarak sıkıntını gidermek için, tamam mı, gidersin bir işte çalışırsın, ihtiyaçlarını karşılarsın.
Şöyle gelin arkadaşlar.
Önüne de eğer ki o istediğin işi imkanını bulursan, tamam mı, gider o işlerine başlarsın.
Geçinebiliyor musun abla?
Ben geçiniyorum.
Asgari ücretle geçinebiliyor musun?
Ben asgari ücret almıyorum.
Tamam.
Ne kadar abla?
Ben şu an
Ablacığım maaşınız ne kadar?
Ben aylık
Ben çalışmıyorum.
Ortalama yani.
Abla bak, ben ortalama
Emekli mi? Emekli misin?
Yok, emekli değilim, çalışmıyorum.
Abla ortalama aylık bir
çalışmıyorum.
Nasıl geçiniyorsun abla?
Benim ailem var, babam var yani, emekli sonuçta. Annem var.
Tamam.
Yani.
Babanızın maaşı yetiyor mu abla?
Evet, yetiyor.
Ne kadar alıyor ortalama yani?
Ben maaşını bana söylemiyor açıkçası yani ama çalışıyor yani.
Benim annem de bana bakmak için
Yani maaşını.
Evi var mı abla? Yani eviniz?
Babamın kendi yok. Arabası hiçbir şey yok. Yaşlı Yok.
Arabası yok. Kirada mısınız?
Kirada kendisi, ben de kiradayım.
Ben sana şunu söyleyeyim Bak ben geçiniyorum, tamam mı?
Abla mesela nasıl yaşıyorsunuz? Kira ödemiyor musunuz? Yani çok yüksek değil mi fiyatlar kira?
Fiyatlar benim şu anki oturduğum yerde 1 milyar
Mesela şu an bu genç arkadaş evlenmeye kalksa, ev alsa 1 milyon liradan başlıyor.
Abi, bak benim babam vefat etti 12 yıl önce, tamam mı? Allah razı olsun. Annem bana bakmak için var ya, ben şunu hatırlıyorum. Biz 3 ay boyunca elektrik, su, doğalgaz faturası ödemedik ki ben okula otobüsle gideyim geleyim.
Doğrudur.
Bunun ekonomisi nerede abla?
Ben de ödeyemedim zamanında. Benim de suyum kesildi.
Şimdi bak şöyle söyleyeyim bak. Şu an ben
Bunları yaşamazsın işte. Biz sana sabahtan beri bunu açıklamaya çalışıyoruz zaten.
Şu an değil benim daha önceki günlerimde.
Şu an daha geliştik işte. Şu an daha iyi olması lazım.
Sen şu anda kaç kişi yaşıyorsun evde diyorsun ki tek 7 kişi.
7 kişi yaşıyorum.
Kaç kişi çalışıyor madem?
Bir kişi.
Benim babam çalışıyor abla.
Sade bir kişi çalışıyor.
Benim babam çok da iyi yerde çalışıyor.
Diğerleri ne yapıyor?
Benim babam belediyede özel kalemde abla. Ben babamın parasını yemek zorunda değilim ki.
O zaman çalışacaksın diyorum ben de sana.
Almıyor, almıyor. Yaşı yok, yaşı
Almıyor abla,
Nasıl almıyorlar?
yok.
Ben anlamıyorum ya sizi.
Ben şu an okumuyorum. 17 yaşındayım.
Abla yaşı yok diye almıyor.
Tamam mı? 18'e 3 ayım kaldı. Beni işe almıyorlar.
Almıyor, almıyor. Dilovası'nı gördün mü abla?
Benim yeğenim de 18 yaşından küçük gitmiş bak pastanede çalışıyor.
Ya abla pastanede çalışıyor, 2 milyar para alıyor.
Yani ne yap? Ya fark etmiyor. Sonuçta çalışıyor.
Ya nasıl fark etmiyor bu çocuk?
Maaş alıyor mu oradan?
Ya bu çocuğun zaten giydiği elbise 2 milyar, gözünün yağını yiyeyim.
Alıyor. O zaman uygun giysin elbisesinde yani.
Abla 50 milyona, ya 50 milyona elbise var mı abla?
Her şey bir bahane bulmayın. Ben gidip de şu ayakkabıya niye 2 milyar vereyim?
Ya abla ayakkabıya 9 milyon olmuş ya.
Niye vereyim? Niye?
Bir şey söyleyebilir miyim? Senin gibiler böyle düşündüğü sürece her şey var mübah, gerçekten mübah.
Sizin nasıl düşünceniz? Fikirlerinizi alalım sizin de.
Almayın adam oturuyorsun.
Siz ne düşünüyorsunuz? Ne
Fikrimi söyleyeyim mi? Mesela fikrimi
Kameranın önünü.
Evet, siz ne istiyorsunuz?
söyleyeyim sana. Şunu söylüyorum.
Neden öyle dedin kardeşim?
Neden şöyle söyledim?
Alma adam oturuyor.
100 lirayla markete gidiyorsun, tamam mı? 3 parça şeyle çıkamıyorsun. Çocuk bezi, küçük yeğenim var. Çocuk bezi 100 liraya. Mesela senin insafın, senin vicdanın sızlamıyor mu? Nasıl hala savunabiliyorsun?
Niye savunmayacakmışım? Peki siz savunduğunuz insanlar peki çok mu düzgün
Abla da diyor ki düzelecek diyor yani.
Ablacığım, şu anda ne düşünüyorum biliyor musun?
insanlar? Evet.
AK Parti zihniyetinin karşısına kim gelirse gelsin, o adam gitsin. Cidden ben bunu düşünüyorum.
Niye gitsin?
Niye biliyor musun?
Niye gitsin?
Çünkü ya sen ne kadar maaş alıyorsun?
Niye gitsin? Kim gelsin? Ben neden maaş alıyorum?
Ailesi bakıyor, ailesi bakıyor.
Neden maaş alıyorum?
Babası kiradaymış, emekli maaşıyla geçiniyorlar.
Pardon. Pardon, nasıl?
Sen emekli maaşıyla bak, senin baban
Sen şimdi beni bir saniye beni neyle itham ettin? Maaş alıyorsun de derken.
ne kadar maaş alıyor?
Çalışıyor musun diyor herhalde.
Hayır şimdi çevirme detaylı yollarda.
Yo, çevirmedim. Genel zihniyetiniz böyle
Senin aldığın yok yok sizin aldığınız maaştan fazla almam o zaman. Ben de öyle diyeyim yani.
Abla rahat konuşuyorsun ya, senin gelirini soruyor.
Tamam bak, bir şey söyleyeceğim.
Fazla
Tam olarak da
Farklı konuşuyorsunuz.
alıyorsundur abla sen. Sen çok fazla maaş alıyorsundur. Bir iki yerden alıyorsundur.
Sen peki buna kesin kararın var mı?
Bak ben söylüyorum. Bak ben sana şunu
Emin misin benim çok
Kameranın önünü
söyleyeyim abla bak.
yerden maaş aldığımı
kapatma, gel şuraya.
Bak ben sana şunu söyleyeyim mi abla bak.
söyleyeyim mi?
Ben sana açıklayayım, tamam mı? Bak ben bir gencim değil mi? Ben 18 yaşına daha bir ay olmadı yani girdim bak.
Evet. Evet.
Ben bugün canım istediği gibi kendime gidip ehliyet alamıyorsam, bunu söyleyeyim yani ehliyet bir şart değil mi?
Siz de şuraya alalım abi. Şuraya, şuraya, şuraya.
Alamıyorum.
Ben bilmiyorum şart mı? Ben hiç bugüne kadar kendim için düşünmedim şahsen şart diye.
Tam şart abla, şart. Tamam ben ve annem tek yaşıyoruz.
Sen
Annem rahatsız biri olduğu için onu hastaneye götürmem için ehliyet almak zorunda değil miyim? Zorundayım. Ben geceleri yatmıyorum, annemin başında kalıyorum. Niye?
düşünceniz.
Abla bir şey
Benim düşüncem zaten, ben de sana şunu diyorum.
bir şey işsizlik oranı var ve siz işsizlik yok diyorsunuz. Bunu dedikten sonra vicdanınız rahat uyuyacak mısınız?
Evet.
sen bir şey söyleyeyim mi?
Şu an sen
Maaş alıyor abla, iyi maaş alıyor ondan.
Ben bir
Çok özür
Abla iyi maaş alıyor.
dakika ablacığım, bir dakika, bir dakika.
dilerim. Siz
Sakin sakin tek tek konuşacağız arkadaşlar.
Evet.
aldığınız maaşa gidiyorsunuz, tamam mı?
Biraz şöyle gelebilir misiniz? Şöyle yaklaşın abi.
Bir markette döküyorsunuz. Siz böyle düşünüyorsunuz. Ekmek 8 lira olacak diyorlar. Kendine 40 bin lira zam yapıyor. Sen asgari ücretle, siz ya da aileniz, özür dilerim. Siz asgari ücretle ay sonunu geçirmeye çalışırken kendisi sarayda yaşıyor. Ve siz yine en komiği de zaten bu. Halk bunu kabul ediyor. Yani ada her şey mübah şu anda size.
Saray dediniz şu anda bir şey söyleyeyim mi? Saray Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın sarayı değil, halkın sarayı o, halkın.
Gidebiliyor musun?
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Gidebiliyor musun abla? Allah'ına bekle ya. Ya çok komik ya.
Niye hepiniz hücum ediyorsunuz bu kadar? Niye
Abla
Yok, evet, evet.
ben yapamıyorsunuz?
komiklik yapıyorsun ama ya.
Hücum etmeden
Torununuza git
Bence ironi yap.
sakin sakin konuşacağız.
sevgili diyorum, reisi cumhur diyorum. Hayır, beni mi döveceksiniz?
Ya hayır, öyle bir şey zaten müsaade asla.
Hayırdır? Bir saniye, madem öyle yarın öbür gün.
Arkadaşlar saygı çerçevesinde.
Yarın öbür gün
Herkese saygı duyacağız bu arada. Bakın sonra bizi eleştiriyorlar.
seçimlerde farz edelim ki,
Abla öyle düşünebilir yani, sorun değil. Sağ ol, teşekkür ederim. Takip ediyor musun?
Cumhur İttifakı kaybetti diyelim, farz edelim ki Cumhurbaşkanı olacak. Kim var? Gelen kişi saray dediğiniz yerde oturmayacak mı? Oraya gitmeyecek mi? Bizi temsil etmeyecek mi peki?
Abla bir şey söyleyebilir miyim? Peki Japonya'da mesela, Japonya biliyorsun ateist bir ülke.
Evet.
Arkadaşlar biraz ses söyleyeyim. Japonya ateist bir ülke değil mi?
Evet.
Fakat Japonya'da mesela bu bakanların oturduğu yerler, işte saray diyorsunuz ya, böyle o kadar mütevazı ki mesela. Hani bisikletle gidiyorlar, böyle para harcanmıyor.
Bisikletle gidip geliyor işine ya adam.
Hani biraz fuzuli masraflar değil mi? Mesela günlük 3 milyon lira harcanıyor. Eski parayla 3 trilyon saraya, yani külliyeye. Tabii ki sizin bu arada görüşlerinize saygı duyuyoruz. İzleyenler oluyor bazen. Burada en ufak bir şey müsaade etmeyiz. Bunu da bilin yani. Hani her görüşe saygımız var. Fakat diyorlar ki fuzuli diyorlar. Hani biz o saraya giremiyoruz ki diyorlar. Kapısından geçirmezler diyorlar mesela. Hani bu masraflar. Bir de sarayın biliyorsunuz bir yıllık masrafı hele çok çok daha yüksek.
Evet. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. O zaman şunu da düşün. Amerika'nın da var sarayı. Almanya'nın da var sarayı. Hangi millet gitmiş de girmiş oraya peki? Kim girmiş?
Bir şey yapamayız. Bizim derdimiz senin torunların. Bizim senlik bir durumumuz yok. Sen hiç şey yapma. Hadi yürü sen de.
Bir de bir şey daha söyleyebilir miyim? Bir dakika durur musun? Dur.
Dur kız konuşsun.
Şimdi diyorsunuz ya mesela o gitse şu gelecek yine aynı olacak. Bu zihniyetten bir kere kurtulun. O gittiği zaman yerine gelecek kişinin aynı olması onun kötü olduğunu değiştirmiyor.
Ya şu anda CHP'de peki ne hizmet gördün?
CHP değil bu bak. CHP olarak düşünmeyin.
Tamam, hayır. Dediler ya Ekrem İmamoğlu gelsin onu belediye başkanı yapacağım dedi.
Ne zihniyet? Mesela size gösterdiği şeyler ne?
Peki İstanbul'un ne? Hayır, bir saniye, İstanbul'da neyi yapabildi peki?
Tek tek konuşalım lütfen.
Ne hizmet gördük?
Bakın size gösterdiği hizmet metro, yol
He.
Recep Tayyip Erdoğan olmasa bu ülke başkası gelse 50 yıl geriye gelir.
çalışması ama bunlar zaten
Yani 50 yıl Recep
Dur duyamıyorum, duyamıyorum. Bir saniye.
Çok terbiyesizsin ama. Çok terbiyesizsin.
Size demedi ablacığım.
Çok ama gerçekten o kelimeyi burada konuşamazsın.
Yok yok öyle demeyiz, öyle demeyiz.
Konuşamazsın.
Ben sana hitap etmedim ki abla, benim görüşüm.
Tamam, bu kadar halkın içinde o kelimeyi sen nasıl yakıştırıyorsun da konuşuyorsun ya? Bu kadar konuşamazsın.
Yok ettirtmeyiz abla, öyle olur mu?
Hayır, hayır. Kalkıp da şimdi bu
Ettirtmeyiz. Yok
Recep, bak sen
kelimeyi niye söylüyor?
daha önce öyle bir replik kullanan biri vardı.
Teyze daha düne kadar senin şu başındakine laf ediyorlardı. Şimdi ne oldu?
Tayyip Erdoğan olmasa
Abla CHP diyorsun ya, savunduğun parti ediyordu. Savunduğun parti başından çıkarıp alıyordu bunları ya.
Ben CHP'yi savunmuyorum ki.
CHP
AK Parti savunuyor burada bize.
Ben AK Parti'yi savunuyorum burada. Ayakta uyuyorsun sen.
Abla CHP az önce demiyor muydu Ekrem?
Sen beni dinle.
Ekrem İmamoğlu beğenmiyordu. Kötü diyor, kötü diyor. Ekrem İmamoğlu'na beğeniyorum demedi.
Sen hadi sorun, sorun.
Bir dakika abla diyor ne diyecek bakın bir dakika.
Gençlere sorun. Sorun gençlere.
Soralım ablacığım.
Sorun. Dur.
Bir saniye. Sen az önce yayınlayacağım ya, başka bir bölüme geçelim.
Z kuşağı olsun.
Sen
Dur. Diyorlardı ki
az önce ne dedin abla? Recep Tayyip Erdoğan hakkında. He.
Recep Tayyip Erdoğan olmasa bu ülke batar kardeşim.
Batar.
Batar. Neresi? Sen
Vallahi helal olsun.
yurt dışına git, yurt dışına. Benim yurt dışında akrabalarım
Ben geldim oradan ben.
Aa bak abi geldi bir dakika.
var.
Bu ülkeyi kuran Mustafa Kemal Atatürk öldü, hiçbir şey olmadı.
Evet.
Tamam mı? Yani
Mustafa Kemal Atatürk'e saygımız sonsuz.
Ama abi de diyor ki koskoca Mustafa Kemal Atatürk öldü diyor.
Recep Tayyip Erdoğan'a da saygımız sonsuz.
Başkomutanımız diyor. Türkiye hala devam etti. Cumhuriyet diyor. Yani Recep Tayyip Erdoğan Allah korusun vefat etse niye batalım demek istiyor herhalde.
85 milyon kişinin içinde eğer bu ülke bir tane cumhurbaşkanı çıkaramıyorsa o zaman yazık bize yani.
Zaten yazık bize abi.
Sonuna kadar Recep Tayyip Erdoğan. Ölümüne Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. O kadar.
Çok seviyorsunuz anladığım kadarıyla. Evet.
Erdoğan da ben de onu destekliyorum.
Benzetiyorum. Babama benziyor.
Babanıza mı?
Babam 7 yıl oldu öleli.
Allah rahmet eylesin.
Babam bize dedi ki ben ölürüm siz kalırsınız. Sonuna kadar Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederiz. Hemen.
Ülke batar. Recep Tayyip Erdoğan gitse nereye battı kardeşim? Nankör olmayın.
Ya niye nankör olayım?
Bak kardeşim.
Battı mı?
Gel abla sen buraya. Abi senle de konuş.
Hastaneye gittim.
Var ya 15 liraydı, 15 lira.
Şu an
30 lira. 30 lira bak.
içme.
Sigaraya varana kadar bir ton şey var. Sigarayı boş. Bak içme diyor.
Şu an içme.
Dertten içiyormuş, dertten.
Sana bir şey söyleyeyim mi kardeşim?
Bir dakika arkadaşlar. Evet.
Ben şu an hastaneden geliyorum.
Evet, alırsın.
Ben alıyorum.
Ben de alıyorum.
Ben alamıyorum abla et.
Alıyorum niye? Herkes alıyor. Yalan söylemeyin.
Sana veriyor, bize vermiyor.
Abla
Çalışıyor ya. Seni işte o yüzden
yurt dışına mı çalışıyor abla? Siz Almanya'dan mı geliyorsunuz?
Hayır hayır, Türkiye'liyim.
Bak abla dertten sigara yaktı. Yak abla yak.
Kaç saatten beri?
5 ameliyat oldum. Şu an ameliyatlıyım.
Bir dakika arkadaşlar, vallahi duyamıyorum. Çok kalabalık oldu, rica ediyorum sizden.
Bak ameliyat oldum.
Vatandaş gibi abla.
Ne tahlilime ne MR'ıma 5 kuruş para vermedim. Hayır, yeşil kartım var. Ha? Yeşil kartım var. 5 kuruş.
He vallahi helal olsun.
Tayyip mi verdi?
Ha?
Tayyip verdi.
Tayyip diyor. Sen verecek tabii, mecbur verecek.
Vermesi lazım abla, şimdi olmuş öyle geçen
Tayyip diye bir şey yok, tamam mı?
Açalım biraz orayı. Açalım, gel abi şuraya.
Düzgün konuş. Senin
Şimdi başkalarına söz hakkı vereceğim lütfen, gel.
Bak kardeşim, sen saygısızlık yapma.
Gel.
Tayyip diyemezsin. O bir şu an bizim Cumhurbaşkanımız.
Benim değil abi. Benim değil.
Niye? Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Allah'ımız değil. Hayır.
Niye?
Ben oy
Konuyu farklı.
Bir saniye.
vermedim. Oy vermedim, benim değil.
Tamam verme, bir saniye bir şey söyleyeceğim. PKK terör örgütü Selahattin Demirtaş'ı sayın derken utanmıyor musunuz peki?
Adam niye içeride o adam?
Ha?
O adam niye içeride? O adam niye içeride?
Şehitleri, askeri polisi katleden de utanmıyorsunuz değil mi?
O adam niye içeride?
Biraz geri çıkalım kamera.
Vallahi utanmıyorsunuz.
Geri çıkalım.
Utanmıyorsunuz.
Soruma.
Gel abi sen.
Ne alaka?
Şurada ya.
Canlı yayın ben buraya gelmeden önce yaptım.
Canlı yayın aç. Abla boş konuşma burada ya.
Ya ne alaka?
Ya hayır ablacığım.
Ben yapmıyorum.
Bir dakika.
Ne alaka?
Burada açmış canlı yayını, prim yapıyorsun
Boş ver, boş ver. Tamam, boş ver.
Ne
millete.
Kardeşim,
alaka?
Oynuyorsun ya.
nankör
Ya abla oynama.
Ben değil, sen oynuyorsun. Sen oynuyorsun, sen.
Oynama.
nankör olmayın.
Oynama ablacığım, oynama. Açmışsın canlı yayını, prim yapıyorsun. Prim yapıyorsun ablacığım, oynama.
Tamam kanka.
Ya başka bir kelime kullan.
Ya ablacığım oynama oynama.
Hani
Haydi sen başka bir yerde hadi.
otobüslere zam gelmeyecekti.
Hadi başka bir yerde ablacığım hadi.
Hadi sen ikile bir.
Sen haydi geçmişsin ortaya.
Sen ikile bir. Tamam mı?
Geçmişsin ortaya, canlı yayını açmışsın.
Gel sen şuraya gel. Şuraya gel.
Geçmişsin canlı yayını, prim yapıyorsun.
Abla şöyle gelsene yanıma. Yanıma gel abla.
Ya ablacığım Allah rızası için bırakın bu ayakları.
Yanıma gel. Yanıma gel. Kameraya doğru gir. Heh.
Hani otobüslere zam yoktu?
Bu ayakları bırakın.
Evet.
Hani otobüslere zam yoktu?
Ama ablacığım mazota bir sürü zam geldi biliyorsun.
Şu an ama sana bir şey söyleyeyim mi?
Her şeye zam geliyor maalesef. Yani sadece otobüs Marmaray değil.
Kardeşim, mazot
Bak gittin o buradan ekrandan buldun girdin oraya.
Abla keşfete düşmüşsün hemen. Ne ara keşfete düştü?
Ben zaten keşfette olan bir insanım, merak etme.
Abla diyor ki ben zaten hep keşfetteyim diyor.
Yani.
sen beni dinle. Sonuna kadar,
Gel abla sen burada konuş.
Şu bayrak dalgalandığı sürece kimse burada vatan yıkamaz.
Her zaman dalgalanacak tabii ki. Her zaman bayrağımız dalgalanacak.
Şu bayrak dalgalandığı sürece PKK terör örgütü sarı torbalara girmek zorunda. Tamam mı?
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Yani valla bir saniye. Şimdi abla bir dakika arkadaş. Şimdi abla terörden bahsediyor ya. Bu açılım zamanında Oslo'da Dolmabahçe'de bunlardan masa kim oturdu? Ha burada bunları davullarla zurnalarla kim karşıladı? Ondan sonra Bülent Arınç o zaman demedi mi? Öcalan'a sayın demeyen serbest olmasını biz getirdik diye. O zamanlar yasaktı sayın demek ama AK Parti'nin zamanında sayın demek serbest oldu.
Kime sayın demek serbest?
İşte o terörist başına.
Kim dedi sayın diye?
Ya Bülent.
Ya senin Cumhurbaşkanı diye bir şey yok.
Hayır.
Cumhurbaşkanımız.
Bülent.
Senin Cumhurbaşkanı diye bir şey yok oğlum. Burası Türkiye Cumhuriyeti'nde şu an bizim Cumhurbaşkanımız vardır.
Cumhurbaşkanı yani genel olarak evet tabii tabii.
Genel Recep Tayyip Erdoğan. Başka Cumhurbaşkanı tanımıyorum. Bitti.
Peki abla diyorlar ki bir saniye arkadaşlar Z kuşağı da burada bakın. Abla sen şöyle gel bir yanıma. Abla diyorlar ki bu Z kuşağı gençler diyor ki biz diyorlar maalesef istediğimiz gibi yaşayamıyoruz. Yurt dışındaki bizim akranlarımız diyorlar dünyayı geziyor. Biz ama kitap almakta dahi zorlanıyoruz maalesef. Bir saniye, kitap 100 lira diyorlar. İşte ayakkabılar 700-800'den başlıyor diyorlar. Telefon neden 7-8 binden başlıyor diyorlar. Bizim hani kaliteli yaşamaya hakkımız yok mu diyorlar. O yüzden diyorlar biz 2023'te sandıkta bitireceğiz diyorlar. Sizce ne düşünüyorsunuz abla?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Sizce hükümet devam eder mi yoksa başka biri başa gelir?
Tabii ki edecek. Ya etmezse 50 sene önceye döneriz.
50 sene geri mi gideriz?
50 sene geri.
Şu an ileride miyiz abla?
70
Bir saniye, bir saniye izin verir misiniz? Abla ben aydınlanma.
Benim
Sadece neden böyle düşünüyorsunuz? Neden 50 sene geri olarak düşünüyorsunuz?
Çıkarın o zaman, hadi bakalım. Çıkarın telefonları.
Telefonla.
Çıkarın telefonları.
Al abla al.
Ha.
Al telefon al.
iPhone. Ha.
Al.
iPhone.
Almak için var ya bak. Almak için var ya bir seneden fazla çalıştım ben bunu. Bak bir sene çalıştım. Bir sene çalıştım abla. Niye bir sene çalıştım? Helal olsun. Helal olsun.
Abi bu ülkede
Kameraya konuş, kameraya. Bağır.
zengin daha çok zengin, fakir daha çok fakir oluyor abi.
Peki.